Merhaba arkadaşlar. Mustafa Hocam'la tekrar bir tane video ile karşınızdayım. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk canım benim.
Arkadaşlar, ben hocam hocamın sohbetlerine doyamadım. Yine aklıma bir tane soru geldi. Ben de en iyisi dedim ki bu videoda da bu soruyu sorayım dedim. Ve şimdi soracağım. Hocam, ben merak ediyorum. Bu dünyaya neden geldik?
Evladım, böyle faydalı bir soru sorduğun için önce sana teşekkür ediyorum. Ve bu sorunun cevabına Zariyat suresinin elli altıncı ayetiyle başlamak istiyorum. Estağfirullah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun buyuruyor Hak Celle ve Ala Hazretleri. Yani ben ancak cinleri ve insanları bana kulluk yapsınlar, bana ibadet yapsınlar için yarattım buyuruyor. İbadet o zaman nedir? İbadet Allah'ın rızasını kazanmak için Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarına riayet ederek yaşamanın adıdır. Ama en başta namaz, oruç, zekat, hac gibi mecburi ibadetler, yani olmazsa olmaz ibadetler vardır. İyi bir kul olarak dünyada yaşayabilmek için e, evladım e, dünyayı tanımak lazım. Dünyanın üç yüzü vardır evladım. Ama bu üç yüzüyle de ilgili Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayetler vardır. Dünyanın birinci yüzü aldatıcı yüzdür. Ne demek bu aldatıcı yüz? Ve ma hadihil hayatü dünya illa lehvün ve laib ve inne darul ahirete lehiyel hayvan lev kanu ya'lemun buyuruyor Allah-u Teala Ankebut suresinin altmış dördüncü ayetinde. İşte şu dünya hayatı var ya, o eğlence ve oyundan başka bir şey değildir. Hakiki hayat, gerçek hayat, ahiret yurdundaki hayattır. Keşke bilseler. Fatır suresinin beşinci ayetinde de Estağfirullah, Ya eyyühen nas inne va'dallahi hakkun fela tegurrannekumul hayatud dünya ve la yegurrannekum billahil garur buyuruluyor. Ey insanlar! Allah'ın vaadi haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Garur olan, yani çok aldatıcı olan şeytan da sizi Allah ile aldatmasın.
Ayette geçen inne va'dallahi hakkun ne demek? Nurullah Salih. Allah'ın vaadi haktır. Yani cennet ve cehennem haktır. Çünkü ölüm ötesi diye bir hayat var. Öyleyse bu dünyada cenneti kazanabilmek için, cehenneme gitmemek için kulluk yapmak lazım. Garur, çok aldatıcı şeytan demek. Peki çok aldatıcı olan şeytan Allah'la aldatır demek ne demek? Allah'ın rahmetine, Allah'ın merhametine güvendirerek kulları aldatmak demek. Allah affeder canım. O halde Nurullah Salih evladım, dünyanın birinci yüzü neymiş? İnsanları Allah'tan uzaklaştıran, Allah'ı unutturan ve insanları böyle dünyada geçici eğlence, mal, mülk, servet, şehvet böyle geçici şeylerle meşgul eden ve şeytanın da Allah ile, yani Allah'ın merhametine güvendirerek e, insanları e, Allah merhametlidir diye kandırmasıdır. Birinci yüz çirkin yüz demiştik evladım. İkinci yüzü, dünyanın ikinci yüzü de imtihan yüzüdür. Bu alemin, bu dünyanın birçok isimleri var. İnsanlar alemi ve imtihan alemi, mülk alemi gibi isimleri vardır. Demek ki biz bu dünyaya imtihan içinde geldik. Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve lenebluvennekum bi şeyin minel havfi vel cu'i ve naksin minel emvali vel enfusi ve semerat ve beşir sabirin buyuruyor. Biz sizi, ya ben sizi Allah Teala e, açlıkla, korkuyla, malların, e, nefislerin e, eksikliğiyle, nefislerin eksikliği ölüm demektir. Mahsulatın eksikliğiyle imtihan edeceğiz. Bu imtihanı kazananları tebşir eyle, yani cennetle müjdele demektir. Demek ki e, imtihan, biz buraya imtihan için geldik. Mülk suresinin ikinci ayetinde de yine Hak Celle ve Ala Hazretleri Estağfirullah Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela ve huvel azizul gafur buyruluyor. O Allah hayatı da ölümü de yarattı. Niçin? En güzel ameli kim işleyecek? Ahsen kelimesini kullanmış Kur'an-ı Kerim. Hasen güzel demek ama ahsen en güzel demek. Yani en güzel ameli kim işleyecek? Bunun için Allah hayatı ve ölümü yaratmış. Demek ki bu dünyada imtihan. Gelelim üçüncü yüze. Evladım, bu yüz çok güzel bir yüz. Bu yüze bakan ve bu yüzü gören mest hayran olur.
Bakara suresinin yüz on beşinci ayetinde Velillahil meşriku vel mağrib fe eynema tuvellu fesemme veçullah buyruluyor. Mağrip de maşrik da, yani doğuda batıda Allah'a ait. Allah'ındır. Nereye dönerseniz dönün Allah'ın veçhine dönmüş olursunuz. Yani evladım, biz namaz kılacağımız zaman nereye dönüyoruz? Beytullah'a dönüyoruz. Kıbleye dönüyoruz. Peki namaz bittikten sonra nereye döneceğiz? Kabe'nin sahibine döneceğiz. Yani günahlara dalmadan Allah'ın emir ve yasaklarına riayet ederek yaşayacağız. Allah'a dönmek bu demek. Ya günahlara dalmadan Allah'ın eserlerine bakacağız. Allah'ın eserleri nedir? Yaratılmış olan mahlukattır. Zerreden güneşe kadar, arştan ve ferşe kadar, melekler, cinler, insanlar, hayvan, nebat, cemat ne varsa Allahu Teala'nın mahlukudur. Bu mahlukatı yaratan Allahu Teala'dır. Hani bir misal veriyorum. Bir resme bakarsınız, tablo duvarda asılı, ya ne güzel resim der bir bakan. Resmi görür. Ama bir başkası da resme bakar, o resimde ressamın da sanatını görür. Aa, çok güzel bir resim ama sanatkar da döktürmüş canım. Ne güzel yapmış denir, derler, denir ve de eserden müessire, yani bütün mahlukat Allah'ın eseridir. Neye bakarsa baksın, isterse karıncaya, isterse annenin babanın yüzüne, isterse güneşe, aya, neye bakarsa baksın. Bütün mahlukata bakarsa bak, bak, bak bakarken Allah'ın eserini düşünerek seyretmektir. Bir göz ki eşyada kudretullah'ı göremiyorsa o göze gözüm var deme buyurmuş bir kamil kişi. Yani göz eşyaya, eşya denen nedir? Sadece halı, kilim, çanak, çömlek değil, onlar da eşya. Ama bu kainatta ne görünüyorsa, arştan ferşe, zerreden güneşe kadar ne görünüyorsa hepsi eşyadır. Bu eşyaya bakarken Allah'ın sanatını görmektir. Eserden müessere. Yere bak, göğe bak. Kendine iyi bak. Tecelli eylemiş hak. Görünen veçhidir mutlak demiş bir zat. Gene kamil bir söz.
Arife eşyada esma görünür. Cümle esmadan müsemma görünür. Bu niyaziden de Mevla görünür. Arif isen semme veçhullahı bul. Her neye baksan ol güzel Allah'ı bul. Arif isen, yani arif olan kişi eşyaya bakarken esmayı görecek. O esmada da o esmada da müsemma, yani Allah'ı müşahede edecek. Bütün bu kainat Allah'ın eseri olduğuna göre, mahlukat Allah'ın yarattığı kişiler, şeyler olduğuna göre onlarda e, hakkı müşahede etmek, Allah'ın eserlerini, sanatını müşahede etmek. Evladım öyleyse Nurullah Salih, e, biz bu dünyaya niçin geldik, niçin yaratıldık? Bir, kulluk yapmak için. Allah'a ibadet yapmak için. İki, Allah'ın açtığı imtihanları kazanmak için. Sabırla, şükürle. Üç, Kudretullah'ı seyretmek için. Allah'ın sanatını seyretmek için. İnşallah dünyaya niçin geldiğimizi anlayarak iyi bir kul, iyi bir insan olarak yaşamamızı Allah cümlemize nasip ve müyesser eylesin evladım.
Hocam çok güzel konuştun. Ağzına diline sağlık. Hocam sen konuşurken benim aklıma bu geldi. Geçmişte Müslümanlara denmiş ki siz Kur'an'ınızı okuyun, namazınızı kılın, diğer teknolojiyle, bilimle, askeri güçle uğraşmanıza gerek yok demişler. Bu yüzden Türkler geride kalmış. O yüzden de öbür devletler yükselmiş. Ama hem Allah hem Allah'ın dediği şeyleri namaz kılıp, Kur'an okuyup, oruç tutup yaparak hem de sanatla, bilimle, fenle, askeri güçle ilgilenebiliriz.
Alnından öperim seni bu cümlelerden sonra. Canım benim.
Arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.